Zaten yukarıdadı, misafirle gitmişti. Babam evde namaz kılıyordu. Ben de baktım ses geliyor yani. Duvarlardan bayağı çatırtı sesleri geliyor. Bayağı duvar dinledim, baktım ses geliyor. Geri dışarı çıktım, bayağı baktım bina çöküyor resmen. Geri babama dedim ki dışarı çıkalım dedim. Biz dışarı çıktık, baktım herkes dışarı çıkmaya başladı. Hatta bizim olduğumuz apartmanda zillere basıyoruz, çıkın çıkın diye. Yani zaten karşı tarafa geçtik, bir anda bina çöktü. Yani bizim olduğumuz tarafta çok şükür herkes çıktı. Hocam o görüntüyü de ben çekmiştim. Bir anda zaten karşı tarafa geçtim. Daha yani elimde daha görüntüyü video çekecektim. Bir anda zaten video kendi kendine başlanmış. Hemen video çektiği zaman o yana zaten koşuyorum zaten. Hemen bir anda bina bir anda çöktü zaten. Yavaş yavaş çöker %90 dedim. Yani belki çökmez dedim. Ben zaten öyle çekmiştim videoyu. Baktım bir anda bir bina çöktü yani.
Vallahi ben bir çatırtı duydum, ses duydum. Şöyle ufak bir ses geldi. Namazın başında çocuğa dedim, sen de dinle dedim. Sesi dinledi. Bir de baktım normal değil. Aileye bütün binadakilerin hepsini haber ettik, boşaltın. Sonra da çatırtı ses geldi. Baktım kapı sıkışmıştı. Kapılar sıkışmış. Ben dedim herhalde tahta ahşap olduğu için dedim o ondan olabilir dedim. Ama kapıların hepsi kapanmıyor, açık kaldı. Çocuklara haber ettim. Üst kattakillerine de haber ettim. Hep zillere bastım. Hepsini uyardım, hepsini çıkarttım. 15 dakika sürmedi. Biz zaten dışarı çıktık. 5 dakika sürmedi. Canımızı kurtarmıyor. 6 çocuk var, 5 kişi var. 7 kişi vardı.
Öyle mi yani?
Dışarı çıktık.
Sanki 2-3 gün önce boşalmış gibi falan.
Dükkanın camı patlayınca ben dedim kimse kalmasın.
Öyle bir şey yok değil mi?
Biz ses duymaya başladık. Sesi duyduktan sonra ben de çıktım milleti apartmanın içinde. Herkesin zilini bastım, çaldım, bastım, herkes çıksın diye. Yardıma da bildiğim adamları hepsini çıkarttık. Çoluk da çocuk da kalmadan sonra ben indim aşağı, inerken de çıktım, çıkarken de bina yıkıldı abi.
Biraz.
Yine geçmişimize Allah'a şükürler olsun iyiyiz. Benim bilgilerime göre kimse kalmadı. Çünkü en son ben çıktıydım. Ondan sonra ben çıktıktan sonra bir daha giren olmaya bir şeylere ihtiyacı varken girdiyse onu bilgim yok. Apartman içindekileri hepsini tamamen sayamam da ama evler hepsi dolu.
Hepsi dolu.
Evet.
14 tane daire vardı. Hepsi doluydu o zaman.
Evet, hepsinden. Akrabalarımızdan hiçbir haberim yok. Ben direkt zaten abimle birlikte geldik. Ben zaten yıkıldıktan sonra ben nerede kaldığımı, nerede olduğumu bilmiyorum. Bir yandan her şey kapandı. Gözlerimi de kapattım. Bir baktım abim beni Kaldırmış, ambulansa getirmişti.
Baktım Ali abi nerede diyor, kimse göremez. Herhalde içeriye girdim.
Beni soruyor, Ali nerede diye.
Ha, evet, içeriye girdim. Ben çağırdım, bağırdım, bağırdım, Ali abi, Ali abi duymadım benim. Ondan sonra bina yıkmış. Baktım bir şey aldım gözüne. Ondan sonra girdim baktım aşağıdaki. Aldım sırtına gitti yolda bir iki kişi Türk, Allah razı olsun arkadaş.
O adamlara da çok selamım var, çok teşekkür ettim.
Ondan sonra abi hastane gelecek sana ben diyor dedim ki abi hemen götürdüm bana orada, Allah razı olsun. Çok memnun bunlar. Çok.
O abilerim olmasaydı benim nefesim kesiliyordu tamamen. Ben son nefeslerim gidiyordu.
Allah. Evet, Allah
Evet.
Abilerim şey.
razı olsun. Çok memnun size.
Benim oturduğum binada 7 aile var. Diğerini bilmiyorum. Haza 7 de orada vardır.
Evet.
Hanımımız da yok. Sadece dışarı çıkmış korku. Halısının tadilat yaptığını bile bilmiyorum. İşte orada ara duvarları almışlar, yer genişletmişler. Bayağı bir iki sene oldu ya. O
Bir iki sene oldu. Yatarken falan bir ses duyuyor muydunuz?
yok.
İçeride?
Hanımla kız çocuğu vardı. Ben işteydim, işten geliyordum. Telefon aradılar, bildirdi. Onlar çıktıktan sonra 2 dakika sonra bina göçmüş. Aşağıdan Suriyeli çocuk zile basmış. Abla bina göçüyor demiş. Onlar apar topar o bina komple boşaltmış.